Evet arkadaşlar, Burak Herlerde kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünle birlikte, sizinle birlikte ya, bugünle birlikte ne ya? Sizinle birlikte bugün aşağıya kayma oyunu oynayacağız. Arkadaşlar az çok insanların video çekerken gördüm ama oyunun ismini bilmiyordum. Şimdi buldum ve niye videosunu çekmiyorum dedim. Ben de ilk defa oynayacağım bilgisayarımdan ve sizinle birlikte oynamak istedim. Onun için sizinle birlikte video çekiyorum şu an. Aslında hiç videom yok diye çekiyorum. Normalde de çekerdim. Bu ne? Heh, tamam. Dur, dur. Ben ne yapıyorum? Ha tamam. İlk yatakla başlıyoruz arkadaşlar. Go. Arkadaşlar okul otobüsü var. O uç. O az önce drift mi attı? Ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar bir de şurada çarkımız var. Ama çevirmeyeceğim şimdi. Şimdi çünkü ilk kayalım, sonra çeviririz. Oo, harita güzelmiş ha. Arkadaşlar. Güzelmiş dedim de yani biraz daha hasar vericiymiş. O kaç güzel para aldık. yüz. Güzel para alıyoruz arkadaşlar ha. Böyle oyunun sonuna doğru gidersek iyi para veriyor oyun. Bir de bize güzel şeyler, gemiler veriyor bedava. Şu çembere girince derken öldük. Tamam. Şimdi yeniden doğru, doğuyoruz arkadaşlar. Bir tane çevirelim hadi. Bedava. Bir tane. Bir tane bedavamız var. Güzel bir şey gelsin. Hadi. Oo, iki kat para. Arkadaşlar şimdi coş, coşacağız biz. Şunu al. Evet. Artık gemimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Ha, sürebiliyoruz bunu. İyi. Go. Gidiyoruz. Çekilin. Önümden çekilin. Önümden çekil. Teknem çekil diyecektim de. Teknem tabure mi? Tab Tek bir taburem vardı, o da gitti. Aga be. Uçuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yolun sonu kötü olacak bence. Öleceğiz gibi gözüküyor. Yok, öleceğiz gibi gözükmüyor çünkü cana bakınca ya ağzımı açtım, öldüm. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani Recep İvedik bile benden daha iyi atar. Bunu söyleyeyim. Şunu alalım. Dükkanı alalım. Dükkan. Şimdi dükkanla gideceğim. Hayır. Ama bu şekilde gitmeyeceğim bu sefer. Böyle gideceğim. Recep. Dur dur. Dur tek, teknem gidecek. Ekmek satıyorum. Ya tekneme bindi birisi ya. Binme kardeşim ha indi. Ha, bineyim. Senin eh, gitti. Ekmek satıyorum beş T L. Oha <laughs> arkadaşlar ne oldu, oyun ban yedi. Oyunum şu an çöküyor galiba. Arkadaşlar <laughs> ne oldu? Arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar evin içine girdik. Arka bu ne? Arkadaşlar sonunda gerçek teknemizi aldık. O ama ev bizi sonuna kadar götürdü yani. Baksana tekneye. Ekmek dükkanımıza. Tekne diyorum nedense ya. İşte tekne diyeyim, bir şey olmaz. Arkadaşlar çok sağlam. Bunu beğendim. Buna onda verseydim, versem versem. Daha devamı var mı? O zaman biz bittik. Sadece koltuk kaldı zaten, o da gitti. Kazanamayız. Ya ben şey için yapmıştım. Kazan, kazanırız deyince kazanamıyoruz ya. Kazanamayız deyince kazanırdık diye düşündüm, olmadı. Onun için denemeyin. Ben denemiş oldum sizin için. Şimdi bunu aldık. Araba aldık. Araba deyince aklıma şu şarkı geliyor arkadaşlar. Sıfır kilometre bir araba, yeni bir araba alırım. Sağa sola yak bir çağ açarım. Öyle değil miydi o şarkı? O şarkıyı seviyorum ya. Şimdi arkadaşlar bakın driftlerimi ata ata gidiyorum. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız like ve abone yapmayı unutmayın. Kaç like gelsin devamı için? Bir yüz elli like atarsınız be. yüz elli like gelir mi bu videoya? Bence atamazsınız. Yok yok. Atabilirim diyorsanız atın da görelim. Yani like yağmuru yüz elli tane değil. Ama belki bir kamyon dolusu like olabilir yüz elli. Oyunumuza odanak, oda, oda, odaklanalım. Ben bugün niye kelimeleri söyleyemiyorum ya?
Oo, altı yüze. Bu ne ya lan? Pizza. Ev olmasaydı çıkartırdım. Ev ve pizza birleşirse ne olur? O çiçek dükkanı gibi bir şey. Ev değil. Go go go. Hatta en öne oturalım arkadaşlar. Ya ha, en öndeyiz. Pizza. Dur, en arkaya geçmeliyiz. Mantıken önden e, hasar yiyeceksek. Ne oldu? Ha, kaydırak değişiyor. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar beni en başta başlatması gerekiyordu ama buradan başlattı şöyle. Aa, kendimi kontrol edebiliyorum. Bunu daha yeni öğrendim. Arkadaşlar bu oyunu bilenler, oynayanlar varsa like atıp abone atsın, bilelim kaç kişi oynamış. Arkadaşlar evet öldük. Bu mantıken doğru bir şey. Ölmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben şunu yapamıyorum ha. Tamam, böyle olsun artık. Artık böyle devam edeceğiz. Aa! Bunlar var. Aa, bu ne? Dur. Bu ne? He, kanca. Bırak kancayı. Benim hemen. Oo, paramız çok birikmiş. Nereden alacak? Ha, buradan. Yok, param yetmiyor uzay istasyonuna. Onun için bunu alacağız. Oo, güzel bir tane gemi aldık. Dur dur. Bunun ne işe yaradığını şimdi anladım ben. Biliyordum da şimdi öğreteceğim size de arkadaşlar. Şu gitsin şu gemi. Ha, gidiyor. Şimdi arkadaşlar kazanabilme şansımız var. Çocuk arabanın altında kaldı arkadaşlar ya. Kızım yetişemezsin. Bırakacağım sadece şöyle. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İyi izleyin. Yok, bunda olmuyor ya. Bak şöyle mol oyunum kasıyor. Bırak bırak. Oyunum kasıyor. Oyunum oyunumun boşuna boşuna şimdi çökerteceğim. Böyle gideceğim. Allah. Oh, uçalım şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şuradan şöyle. Arkadaşlar çok iyi sürüyorum kendi karakterimi, değil mi yani? Abi, oh, arkadaşlar şuradan şöyle o bu hareketleri hayatta yapabilir, yapamazsanız. Yani biz de ustalığımızı konuşturuyoruz bunlarda. Niye ben ağzımı açtım ve sonunda öldüm sizce?
Bilmiyorum ben de. Hiç sorgulamamam gerekiyordu. Ama sorguladım. Şimdi yeni şeyimizi inceliyoruz, gemimizi. Niye buraya koydunuz şeyini? Sürme yerini. Go. Aa, bir tane çocuk geldi. Ama şimdi Allah rahmet eyleyecek onu. Korktu ve gelmedi. Aa, geliyor arkamda. <laughs> İpi görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, bu az önceki kamyon değil miydi? Ondan daha uzaklaştım. O kamyon çok ağır ya. Çok yavaş gidiyor. Ben de çok hızlı gidiyorum. Şuraya sürtüne sürtüne giderim derken gidemedim. Kazanacağım mı? Orası devam etmiyordur inşallah. Arkadaşlar ya kazanacakken kazanamıyorum. Böyle bir şanssızlık olabilir mi diyecektim. Olabilir. Öldüm çünkü. Niye ölüyorum durup durmadan? Yorumlara yazın. Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Aa, Grimace Shake. Bugünlerin trendi olan Grimace Shake'i bilirsiniz arkadaşlar yani. Grimace Shake'i bilen varsa ne diyeyim. Grimace Shake. Beni götür bakalım. Grimace Shake'in arkasından gideceğim. <coughs> Arkadaşlar. Şu şarkı da gıcık. Aa, Grimace Shake'i bırak. Grimace Shake'i bırak. Öldü o. Grimace Shake öldü. Bir de öldüremezsiniz diyorlardı. Ama öldü. Arkadaşlar bunun devamı var ya, efsane zor diyebilirim. Çünkü arkadaşlar hiç geçemedim. Sonuna ulaşamadım. Bu normal bir şey mi? Memattin bile benden daha hızlı geçerdi. Bir turda geçerdi. Memattin kimmiş söyleyeyim mi? Memattin Memattin'dir. Yani kuru patlıcan Memattin. Ben niye Memattin'le konuşuyorum ya? Arkadaşlar çok güçlü hapşırıyorum ya. Ne oluyor? Olsana. Gözden oynayacağım. Hadi bakalım. Video bitene kadar gözden oynayacağım. Kanka oradan izlemek güzel. Ama biz oradan izlemiyoruz. Gidiyoruz. Dur, benim param birikmiş. Ama alamıyorum hala. He. Aga be, ben şunu almak istiyorum. Şu kaleyi.
Kamyon. Şaka yaptım, gelmeyeceğim sen çok. Aa! Bu ne? Böyle bir şey aldık ama ne? Gidelim de bari. Hadi be. Tekneyle gitmeyeceğim. Dur, bununla yok. Cancar. Ben şeyle gideceğim. Arabamla. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Arkadaşlar oturamıyorum. Heh, tamamdır. Arkadaşlar ha Go'ya basmamışım. Arkadaşlar klavyeme bakarsanız şurada Go işareti var. Ona basmadan çalışmıyor araba. Aa, arabada gözden oynamayı kaldırdı. İyi. Abi arabayı kontrol edemiyorum. Kendimi nasıl kontrol ediyorum? Araba. Bir de arkamdan polis geliyormuş. Oyunda polis varmış. O arabaya arabadan iyi katlamışım. İyi ki. İstersen basarım. Hah, bastım. Kazanıyor muyum arkadaşlar? Kazanıyor muyum? Kazandım. Evet. Proyum çünkü. Çok proyum ben arkadaşlar. Yani kendime övünmek gibi olmasın ama iyiyiz yani bu işlerde de. En alta git. Arkadaşlar en alta gidince her kazandığınızda buradan başlıyor. Buradan başlıyor. Böyle gidiyor. Yani ben bu kaleyi kazandım. Benim önüme hiçbir sıkı çıkamaz. Bu Burak kalesi. Burak her yerde kalesi. Dönsene şu tarafa dön. Heh. Olmuyor. Bir şey denedim ama olmuyor. Al. Kale bensiz gidiyor. Kale bensiz gidemez. Kale benim. Yani bensiz gidemezsin kale. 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 Ne oldu? Oturamadık. Olamaz Memattin abi. Necmi. Necmi. Bir de gözden oynuyoruz. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Memattin can bas can. Ha tamam, canlandık. Memattin de güzel gitmiyor ya. Me Memattin ne Memattin'e ne oldu arkadaşlar? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi diyecek. E biz kaydıraktan çıkmışız. Direkt reset at daha iyi. Ha bunu yapacağım yani. O paramız iki bin olmuş. Şimdi yeni bir şey alabiliriz.
Bunu yapmak zorundayım. O uçağı, roketi almayacağım. Aa, roket almış. Gel yarışak kanka. Kanka ben de koydum bak, şimdi yarışacağız. Güzel yarış ama ha. Ağlama ondan sonra. Bak arkadan geliyorum ha. Şu uzay roketiyle yarışacağım. Basıyorum bakın arkadaşlar, yani o kadar bakın. Abi oyunun yapımcısı gazı bile eklemiş ya. Fren olmuyor. Fren yerine gaz basıyoruz. Roket uçuyor mudur? Roket uçuyor mu? Alasım geldi şu an ha. Ama almayacağım. Ha, arkadaşlar koltuğumuzun e, hani arkaya yaslanmamız için şey olur ya, o gitmiş. Aa, öleceğiz. Şu, şunu elime al, cam bas. Arkadaşlar cam basıyorum ki yani ölmeyelim. Az canım olunca cam basmayacağım. Taktik bu. Az can olunca cam bas. Az kalsın dipten dibe arkadaşlar. Uçuyoruz. Mehmettin abi için hepsi. Hayır ya. Ben bunu saymıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yarım saattir oynuyoruz. Ha. Sonunda kaydırak değişti. Kaleye alacağız. Bunu şöyle koyarsak. Tamam. Böyle gideceğiz. Şatoya birisi daha geliyor. Şuradan go'ya basayım da gideyim bari. Yam yamuk şato. Aa, bir tane adam bana tutunmuş. Ben canımı elime alayım da ne olur ya da bırakayım. Gerekli. Oo, gökkuşu ve tekli. Teklileri severiz derken sevmeyiz. Tekliler daha kötü. Abi bu ne? Direkt öldürüyor. Arkadaşlar o zaman zor yoldan oynayacağız. Bu sefer ölmeyeceğiz arkadaşlar. Osmanlı Devletleri'nde. Sözümü bari kes bitirseydim de öyle olsaydık ya. Yani bu kadar da şanssız olma. Ha, şimdi taktiği buldum. Git hadi go go. Şimdi de beni öldürün de görelim. Beni de al.
Hı, tamam. Kendi şeyime tutunarak gideceğim. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın derken Allah Allah ne oluyor? Ben hala bir şeyleri tutuyorum, bıraktım. Şunu alalım elimize. Bu, bas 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 can bas. Bunu arkadaşlar ya. Claim. Al şunu da. Para aldık arkadaşlar, iyi. Gidiyor arkadaşlar, oyunum kasacak. Çökecek yani. Yani bilgisayarım çökecek. Niye çok yani dedim. Yahni olsaydı. <sighs> Oynamıyorum. Gidiyorum. Şaka yaptım. Arkadaşlar bu da son oynayışım olsun. Aa, bununla kazandığım için bir tane kral tacı koymuşlar. O zaman son bitirişimizi seninle yapacağız. Git bakın. Dur, bunu izleyeceğim. Nereye kadar gidebilir? En fazla. Çekilin ekmek teknemden. Siz şimdi yandınız. Siz şimdi yandınız. Haydi. Bir tane de araba atacağım arkadaşlar. Bir tane daha tekne atıyorum. Bu acı. Ha, teknem burada doğdu. Go go. Ha. Her zaman yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şuraya saklanmak yok. Niye hemen düşüyoruz? Oyunun amacını anlamadım. Niye kaydırağa gelir gelmez düşüyoruz ya? Keşke koltuğa otursaydım. Finalin de böyle olmasını istemezdim. Bunun ikinci bölümü gelecek abi. Ya da bir tur daha atacağım hadi. Ama bu tur neyi çıkartacağım söyleyeyim mi? En önemli şeyi. Hiçbir şey tabii ki de. Aha. Ha ha. Gülüşüm çok kötü oldu bence. Direkt salın kanka. Ben bir şey ellemiyorum şu an. Sadece canımı elime aldım. Bir şey de demiyorum. Bari canı içseydik ya. Arkadaşlar. Dur, şunun ismi Wednesday'im mi? Bir şeye bakacağım. Wednesday'ime hiç benziyorum arkadaşlar. Wednesday'im galiba şu kızın ismi. Wednesday'ime benziyormuş ya. Aslında gülerdim de. Şu an zor zor kendimi dayandırıyorum. Sıfır tane var. He. He.
Girme. Kardeşim de bir şey. Kapıyı tutmalıyım arkadaşlar. Yoksa videomuz burada hemen biter. Arkadaşlar burada o zaman videomun sonuna geleyim. Yoksa Berkay ne yapacak kardeşim yani Berkay ne yapacaksa ne yapar. Dur. Bu iki bir. Ne işe yarıyor? Aldık. Aldık bunu da. Hani nerede? Bir yerdeyse söyle de görelim. Artık böyle bitireceğiz videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkes sağlıcakla kalsın ve bu videonun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp, atıp abone olun. Olun. En fazla yüz elli dediğim gibi yüz elli like gelsin. Sizden çok bir şey beklemiyorum zaten. Atamazsınız ki. Çünkü hiç benim videolarımı izleyip like atmıyorsunuz. Ve ben de buna üzülüyorum arkadaşlar. Onun için yani bir dakikanızı bile almaz. Bizim için bu videolar kaç dakika biliyor musunuz arkadaşlar? Yani yirmi beş saatimiz alıyor ya. yirmi beş saat. otuz dakikamız ne alıyor? Boşuna gidiyor bu yaz günlerinde. Onun için abone olup like atın. Lütfen ya. Lütfen. Onun için burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Herkes sağlıcakla kalsın. Görüşürüz. Bay bay.